Bana bak. Ne yaptın sen? He? Ne yaptın söyle bakayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klavyenin bütün tuşları burada. 5 dakika bilgisayarın başında kalmış. Bütün tuşların hepsini sökmüş. Birazdan taktım tabii ben. Ama laptopumu zaten mahvetmişti. Şimdi masaüstü bilgisayarı mahvetmiş. Gülme gülme. Niye gülüyorsun? Çok mu komik? Hayır, komik değil. Niye söktün sen bunu?
Lütfen de.
Abi.
Anlama.
Nasıl söküyorsa parmaklarını
Anlama abi, anlama.
parmaklarına takıp takıp söküyor.
Anlama.
Kalemle söküyor.